Hepinize merhaba. Bugünkü bölümümüzde Dungeons and Dragons'ın daha derinlerine inerken kullanabileceğiniz kaynakları göstereceğim. İlk sırada en çok kullanabileceğiniz 5e Tools sitesi yer almakta. Bu site sayesinde ırk, sınıf, arka plan ya da büyüleri kolayca inceleyebilir, ne işe yaradığını öğrenebilir ve hatta site içerisinden zarını atabilirsiniz. Diğer kuralları da öğrenebileceğiniz bu sitede Dungeons and Dragons'ın kitaplarının içeriklerine bakabilirsiniz ve ayrıca oluşturulmuş hikayeleri okuyup buradaki hazır hikayeleri oyuncularınıza oynatabilirsiniz. Bunun yanında Dungeon Master'lar için karakter ya da eşyaları daha rahat görebilmek için DM Screen ya da loot dağıtmak için Loot Generator bulunmaktadır. Bununla birlikte yüzlerce birbirinden farklı yaratığa da ulaşabilmek mümkündür. 5e Tools kullanırken filtreler oldukça işinize yarayacak. İstediğiniz yaratığı ararken bulunduğu çevreye göre ya da yaratığın gücüne göre sıralayabilirsiniz. Bunun yanında karakter oluştururken yetenek skoru hesabını da bu site sayesinde istediğiniz türe göre ayarlayabilirsiniz. Bir sonraki sık kullanabileceğiniz site ise oyunlarınızı online olarak oynamanızı sağlayabilecek Roll20'dir. Roll20 içerisinde arkadaşlarınızla beraber Dungeons and Dragons oynayabileceğiniz odalar oluşturabilmenizi sağlar. Roll20'de birbirinden farklı sahneler hazırlayıp oyuncularınızın hangisini görüp göremeyeceğini ayarlayabilirsiniz. Ayrıca Dungeons and Dragons'ın SRD içeriklerine de erişim sağlayabilirsiniz. SRD içeriğinde olan malzemeleri sürükleyerek otomatik bir şekilde karakterinize aktarabilirsiniz. Bunun yanında sürükle bırak şeklinde resimler aktarabilir ve otomatik karakter oluşturucudan karakter oluşturabilirsiniz. Roll20'de ayrıca mağaza kısmından kitapları satın alırsanız kitapların içeriklerini de oyuna entegre edebilirsiniz. Tokenlerinizi yükleyip metre hesabı yaparak savaşları daha kolay bir hale getiren Roll20'nin aylık aboneliğini alırsanız haritada ışıklandırma özelliğine ve üst kalite resim yüklemeye de erişebilirsiniz. Fakat bundan önce söylediğim her şeyi tamamen ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. En temel iki site bunlardır. Sonraki bölümde Dungeon Master olmak isteyenlerin işlerine yarayacak ve benim de zaman zaman kullandığım sitelere değineceğim. Sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.